Bilet alırken işimize yarayacak dört kelime. Zaten bilet aldığımız için ilk öğreneceğimiz kelimenin bilet olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çok iyi dinleyelim. Ticket. Tekrar söylüyorum. Ticket. Anlamı bilet demektir.
Take it back to Copper Island.
Purchase. Tekrar edelim. Purchase. Yani satın almak.
Oh. Well, mercifully, you people do have the opportunity to purchase your council property nowadays.
Book. Yani kitap dememi bekliyorsunuz değil mi? Hayır arkadaşlar. Buradaki anlamı ayırtmak, rezervasyon yapmak anlamındadır. Tekrar söylüyorum. Book. Ayırtmak, rezervasyon yapmak anlamındadır.
And then I just thought, you know, why not just book a ticket to New York and, and I can visit Mom too. And she thought it'd be a good idea for me to check up on you.
Fare şeklinde yazan bu kelimeyi kesinlikle fare diye okumuyoruz. Dinleyelim. Fare. Anlamı yol ücreti, bilet ücreti demektir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Fare.
Is your fare for the taxi?